Şimdi sizinle paylaşacağım video birazcık romantik olacak. Şu arkamda görmüş olduğunuz e, karakalem çalışmasının çizimiyle ilgili bir video. Yine hızlandırılmış bir video paylaşacağım sizinle. E, ben bu çalışmayı evlenmeden önce eşime bir doğum günü hediyesi olarak hazırlamıştım. E, onun çok hoşuna gitti. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve paylaşmayı sakın unutmayın. Bana destek olmak için ve bundan sonra çektiğim videoları izlemek için kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.